Günün ilk ışıkları, Hindistan ormanlarının sık yapraklı tavanından birer mızrak gibi süzülerek nemli zemine ulaşıyor. Gece boyunca aktif olan baykuşların ve gekoların sesleri yerini yavaşça ötücü kuşların ve maymunların şamatasına bırakıyor. Sis, devasa ağaçların arasından tül perdeler gibi süzülüyor. Bir bambu kümesinin gölgesinde turuncu ve siyah çizgilerden oluşan devasa bir beden kıpırdanıyor. Bu, bölgenin dominant erkek Bengal kaplanı. Yaklaşık 6 yaşında, gücünün zirvesinde. Gecenin serinliğinde yaptığı uzun devriyeden sonra dinlenmeye çekilmişti. Şimdi ise yeni bir günün kaçınılmaz ve hayati görevleri başlıyor. Yaklaşık 250 kilogramlık vücudunu zahmetsiz bir zarafetle kaldırıyor. Önce ön bacaklarını ileri uzatıyor, sırtını bir kedi gibi kavisliyor, sonra arka bacaklarını geriyor. Bu esneme hareketleri uyku sırasında sertleşen kasları kanla doldurur ve onu günün zorluklarına hazırlar. Derisinin altındaki kas demetleri her hareketiyle belirginleşiyor. Bu, saf gücün ve evrimin binlerce yılda şekillendirdiği mükemmel bir avlanma makinesinin canlı kanıtı. Onun için bu orman sadece bir yaşam alanı değil, sınırları idrar, dışkı ve pençe izleriyle görünmez bir şekilde çizilmiş bir krallıktır. Güne bu sınırların ihlal edilip edilmediğini kontrol ederek başlamak zorunda. Ağır ve sessiz adımlarla kendi açtığı patikalardan birini takip etmeye başlıyor. Bu patikalar onun onlarca kilometre karelik hakimiyet alanını bir ağ gibi sarar. Her bir yol bir su kaynağına, bir avlanma alanına veya dinlenme noktasına çıkar. Belli noktalarda duraksıyor. Stratejik olarak seçilmiş bir ağaç gövdesine yaklaşıp arka bacakları üzerinde yükselerek kuyruğunu kaldırıyor ve geriye doğru keskin kokulu bir idrar püskürtüyor. Bu, diğer kaplanlar için bir girilmez tabelasından çok daha fazlasıdır. Bu, onun kimlik kartıdır. Kokusunda yaşı, cinsiyeti, sağlık durumu ve gücü hakkında detaylı kimyasal bilgiler bulunur. Ardından devasa pençelerini ağacın kabuğuna geçirerek aşağı doğru çeker ve derin paralel çizikler bırakır. Bu, görsel işaretler kokuyla birlikte onun varlığını ve hakimiyetini kilometrelerce öteden ilan eder. Bu ritüel bir güç gösterisinden çok, potansiyel olarak ölümcül olabilecek gereksiz çatışmaları önlemeye yönelik içgüdüsel bir iletişim biçimidir. Devriyesi sırasında duyuları birer hassas sensör gibi sürekli aktiftir. Birbirinden bağımsız hareket edebilen kulakları en ufak bir dal çıtırtısını, bir geyiğin tedirgin nefesini veya bir maymunun alarm çığlığını anında analiz eder. Burnuna gelen her koku, ormanın o anki durumu hakkında bir rapor sunar. Uzaktaki bir leşin çürüme kokusu, rakip bir erkeğin birkaç saat önce bıraktığı ve artık zayıflamaya başlamış koku işareti ya da en önemlisi, rüzgarla taşınan potansiyel bir avın taze miskli kokusu. Gözleri en ufak bir hareketi bile algılamak üzere programlanmıştır. O, yürüyen bir bilgi işlem merkezidir.
Öğle sıcağı bastırdığında orman derin bir sessizliğe bürünür. Sıcaklık ve nem enerjiyi hızla tüketir. Kaplan, gücünü en verimli şekilde kullanmak zorunda olduğunu bilir. Çünkü her av başarılı olmaz. Aslında 10 av denemesinden sadece biri veya ikisi başarıyla sonuçlanır. Bu yüzden günün en sıcak saatlerini genellikle bir su birikintisinin veya yavaş akan bir derenin kenarındaki gölgelik bir alanda uyuklayarak geçirir. Suya girişinde bir tereddüt yoktur. Birçok kedi türünün aksine kaplanlar suyu sever ve usta yüzücülerdir. Bazen tamamen suya girer, sadece başı dışarıda kalacak şekilde yatar. Bu, sadece vücut ısısını düşürmekle kalmaz. Aynı zamanda kan emen sinekler ve diğer rahatsız edici parazitlerden de kurtulmasını sağlar. Bu anlarda o ölümcül avcı, suyun kaldırma kuvvetinin ve serinliğinin tadını çıkaran uysal bir deveye benzer. Akşamüstü, süncün yakıcı etkisi azalıp gölgeler uzamaya başladığında fizyolojik sinyaller beynine ulaşmaya başlar. Midesindeki boşluk hissi tüm benliğini saran bir amaca dönüşür. Avlanmak. Enerji depoları azalmaktadır ve bir sonraki büyük öğünün zamanı gelmiştir. Avlanmak, sabır, gizlilik ve ani bir patlamanın mükemmel bir birleşimidir. Bugünkü hedefi, ormanın kenarında otlaklarda beslenen bir eksen geyiği sürüsü. Rüzgarın yönünü dikkatli kontrol eder. Rüzgarı daima karşısına almalıdır ki keskin kokusu av tarafından algılanmasın. Vücudunu yere mümkün olduğu kadar yakın tutarak uzun otların ve sık çalıların sağladığı doğal kamuflajı sonuna kadar kullanır. Çizgileri, süncün alçalırken yarattığı dikey gölgelerle kusursuz bir şekilde bütünleşir ve onu neredeyse görünmez kılar. Her adımını sanki bir sonraki adımını hesaplayan bir satranç mastrosu gibi dikkatle atar. Pençelerinin altındaki kalın yastıklar adımlarının sesini bir sünger gibi ömer. Sürüye yaklaşık 100 metre kala tamamen durur. Gözleri sürü üzerinde gezinir, bir analiz yapar. Sürünün lideri olan iri boynuzlu erkeği değil, o fazla güçlü ve tecrübeli. Yavrusuyla yanından ayrılmayan anneyi de değil, o son nefesine kadar savaşır. Gözleri sürünün kenarında diğerlerinden biraz ayrılmış otlamaya dalmış genç ama iyi beslenmiş bir dişiye kilitlenir. Odak noktası artık bellidir. Hedef seçilmiştir. Sürünerek ilerlemeye devam eder. Bu ilerleyiş acı verici derecede yavaştır. Bazen bir sonraki adımı atmadan önce dakikalarca bekler. Bu sırada nefesini kontrol eder, kalp atışlarını yavaşlatır. Vücudu gergin bir yay haline alır. Mesafe 30 metreye düştüğünde saldırı için en uygun pozisyona gelmiştir. Arka bacaklarındaki güçlü kaslar patlayıcı bir fırlayış için tüm enerjiyi depolar. Tam o sırada ağaçların tepesindeki bir langur maymunu gölgelerdeki o belli belirsiz hareketi fark eder ve tiz, havlar gibi bir sesle alarm verir. Kok, kok!
Bu ses ormanın evrensel tehlike sinyalidir. Sürü anında dona kalır. Tüm geyikler başlarını kaldırmış, kulakları dikilmiş, burun delikleri genişlemiş halde etrafı tarar. Kaplan bir heykele dönüşür. Tek bir kasını bile oynatmaz. Nefesini tutar. Gözlerini bir an bile hedefinden ayırmaz. Birkaç uzun gergin saniyenin ardından geyikler görünürde bir tehlike tespit edemeyince yavaşça gevşer. Maymunun yanılmış olabileceğini düşünürler. Bu, kaplanın beklediği kritik hatadır. O an geldiğinde her şey bir anda olur. Gerilen yay boşalır. Kaplan saatte 60 kilometreye varan bir hızla fırlar. O devasa kütle inanılmaz bir çeviklikle mesafeyi kapatır. Hedef geyik tehlikeyi fark ettiğinde artık kaçmak için çok geçtir. Kaplan son bir hamleyle havada süzülür ve yaklaşık 100 kilogramlık ön pençelerini avının sırtına ve omuzlarına bir balyoz gibi indirir. Bu darbın saf kinetik enerjisi geyiğin kemiklerini kırabilir ve onu anında yere serer. Kaplan hiç vakit kaybetmeden ölümcül ısırığını geyiğin boğazına yerleştirir. 10 santimetreye varan köpek dişleri bir cerrahın neşteri gibi hassas bir şekilde nefes borusunu ve şah damarını bulur ve ezer. Birkaç saniyede mücadele sona erer. Av başarılı olmuştur. Ancak iş burada bitmez. Bu değerli avı çakallar, sırtlanlar veya daha cüretkar bir leopar gibi rakiplerden koruması gerekir. Devasa bir güçle neredeyse kendi ağırlığındaki geyiği çenesiyle kavrayıp onu sürükleyerek ormanın daha sık, gözden uzak bir bölümüne, belki de bir mağaranın veya devrilmiş bir ağacın yakınına taşır. Bu hem avını güvenceye almak hem de rahatsız edilmeden yiyebilmek için yaptığı bir ritüeldir. Güvenli bir yere ulaştığında ilk olarak avının karın bölgesinden en besleyici olan karaciğer, kalp ve böbrek gibi iç organlardan yemeye başlar. Tek bir oturuşta 20 kilogram kadar et tüketebilir. Bu av ona birkaç gün yetecek kadar besin sağlayacaktır. Karnını doyurduktan sonra leşin üzerini yapraklarla ve dallarla örterek saklar ve yakınlarda bir yerde sindirmek ve dinlenmek için uzanır. Gece çöktüğünde orman yeniden kendi ritmine döner. Karnı tok, tatmin edilmiş kaplan şimdi dinlenmektedir. Onun varlığı bu ekosistemin nabzıdır. O, zayıf ve histeleri ayıklayarak geyik popülasyonunu sağlıklı tutan, bitki örtüsünün aşırı otlanmasını önleyen ormanın görünmez bahçıvanıdır. Onun günlük hayatı, hayatta kalmak, hakimiyet kurmak ve doğanın acımasız olduğu kadar mükemmel olan döngüsünü sürdürmek üzerine kurulu bir destandır. Derinlerden, kilometrelerce öteden gelen bir başka erkeğin boğuk kükremesi geceyi böler. Bu, sınırların her zaman test edildiğinin ve bu krallıkta huzurun hiçbir zaman kalıcı olmadığının bir hatırlatmasıdır. Ama şimdilik bu gece kral doymuştur ve krallığında her şey yolundadır.